Ben sağ olduğum sürece dostlarını kurtarırsın. Bir çıkış yolun var. Bol şans dilerim.
Hayır!
Evet efendim, sağ olun. Görüşürüz.
Alo.
John,
Hey Sherlock, iyi misin?
arkanı dön ve geldiğin yere doğru git.
Hayır hayır, içeri geliyorum.
Senden istediğim şeyi yap. Lütfen.
Nereye?
Orada dur.
Sherlock.
Tamam, yukarı bak. Çatıdayım.
Aa, tanrım.
Ben aşağı gelemem. Yani bunu böyle yapmamız gerekiyor.
Neler oluyor?
Bir özür. Hepsi doğruydu.
Ne?
Hakkımda söyledikleri her şey. Yani Moriarty'yi ben icat ettim.
Bunu neden söylüyorsun?
Ben bir sahtekarım.
Sherlock.
Gazeteler başından beri haklıydı. Lestrade'a söylemeni istiyorum. Bayan Hudson ve Molly'e söylemeni istiyorum. Aslında dinleyecek herkese anlat. Moriarty'yi ben yarattım. Kendi amaçlarım için.
Tamam, sus Sherlock, sus. İlk tanıştığımız zaman kardeşim hakkındaki her şeyi biliyordun.
Hiç kimse o kadar zeki olamaz.
Sen olursun.
<laughs> Seni araştırdım. Tanışmadan önce seni etkileyebileceğim her şeyi buldum.
Bu bir numara. Sihirli bir numara.
Hayır. Tamam, kes artık şunu.
Hayır, olduğun yerde kal. Kımıldama.
Tamam.
Gözlerini bana odakla. Lütfen bunu benim için yapar mısın?
Ne yapayım?
Bu telefon görüşmesi benim notum. İnsanlar böyle yapmaz mı? Bir not bırakır.
Ne zaman not bırakır?
Elveda John.
Hayır. Hayır, yapma. Yapma Sherlock! Sherlock.